Important of these historical.
Kameradan görünüyor mu ama bakın orada keçiler var.
We got time on our side. We're in a state of hope. I need you on my fire. I want you to know that every time you're away, I long for you so much I can find my way. We got everything here, at least to stay alive.
Renkli evler var sanırım burada da. Yakın mı kanalın şeyine? Emin misin buradan geçebileceğimize? Olacak bir köprüden geçiyoruz. Tarihi bir köprüden.
Özüm neredeyiz babacığım? Bosa. Biraz daha kuzeye doğru 2 saat, 1,5 saat yukarı çıktık. Bosa tarafında bir yere park ettik. Şöyle bir yeri var. Şöyle bir kanal. Bu denize giriyor. Şurada renkli apartmanların olduğu bir şehir ve tarihi bir köprüsü var. Hava biraz güneş çıktı. Isınmaya başladı. Güneş de yakıyor hatta yani. Çok sıcak olmaya başlayacak. Şu yukarıda kalesi var. Belki kaleyi zorlayabiliriz ama zorlayamazsak drone'la. Drone bizim yerimize çeker. Biz de orada izleriz hep beraber, sizinle beraber. Yeni dolap şeyden çalışıyor şimdi. Hareket halinde 220 volttan çalışmaya devam ediyor. Ben onu şimdi şeye değiştireyim.
And I saw you walking the line, and the truth may come as a surprise. Now with you I feel alive. You will be the last one I think about. When it all breaks down, I'll wait for you right here. And I swear that we got nothing to fear. It's a miracle that you and I are finally here.
Evler çok güzelmiş, rengarenk bakar mısın? Bosa renkli evleri ve demir balkonlarıyla fotoğrafçıların vazgeçemediği bir şehirmiş. Sardinya'nın kuzeybatısına gelen herkes mutlaka buraya uğrayıp fotoğraf çekmek için, özellikle fotoğraf merakları Bir zamanlarını ayırıyorlarmış.
Ve her zamanki gibi İtalya'daki gibi köpek.
Ama gerçekten de öyle renkli evleri ve demir balkonları direkt ikonik. Yemeklerin de güzel olduğunu söylemişler. Local food. Belki denenebilir.
İtalya'da yani Avrupa'da her yerde çocuktan çok köpek var değil mi?
Evet, çocuktan çok köpek var. O aslında şey gördüm yani.
Genelde yaşlılar zaten geziyor. Bizim yaşlılar evde oturup televizyon izlerken buradaki yaşlılar dışarıda hayatlarını yaşamaya devam ediyorlar.
Aynen, ortalama yaş yüksek.
Ama ben anlamıyorum.
Biz çok genç kalıyoruz yani burada.
Herkesin 2, 3 tane köpeği oluyor.
Çıkmayalım bence, zaman kaybetmeyelim arkadaşlar.
Kaleye şey demişler ya zaten. Çok fazla bir şey yok içerisinde. Şehri yukarıdan görmek için yüksek kulesinden güzel diye.
Tamam, drone'u kaldırırız.
Evet.
Nasıl?
Çok güzel. Hadi anneciğim.
Bruschetta 6 euro. Sebzeli olanı aldık.
As a kid, I used to live out by a lake, with lightning bugs collecting sticks and secret handshakes. I was invincible then, my heart so pure I had no fear. And those were the years that I hold so dear. And it felt so right having you by my side. I would never waste your time or mine. Do you ever think about the time when we were young? Everything we dreamt of being, we had so much fun. I don't wanna lose your love. I've been wishing on the stars above. If I go back in time far enough, I know that I would find you. Those lazy days where we would sit out on the pier. The sky was wide open and everything was crystal clear.
A vuestra derecha. Y la torre que se encuentra al lado de esta plaza se llama Bello de Cristóforo Colombo.
Anything that you would tell me, I just couldn't wait to hear. And we'd soak up the sun, smiling ear to ear. 'Cause it felt so right having you by my side. I would never waste your time or mine.
In Catalan Aragonese style.
Do you ever think about that time when we were young? Everything we dreamt of being, we had so much fun. I don't wanna lose your love.
Ne sont autres
I've been wishing on the stars above. If I go back in time far enough, I know that I would find you.
Vescovile e inoltre vi era lambito un lago
Important of these historical une des grandes rues historiques.
I don't wanna lose your love.
Appelée Poucet, c'est-à-dire
I've been wishing on the stars above.
Alcune ventana illuminava il
lui et sa flotte qui avait
If I go back in time far enough, I know that I would find you.
è testimonianza di vari stili architettonici.
Do you ever think about that time when we were young?
Bir tabaktan sonra saymayı bıraktık tabii ki.
Everything we dreamt of being, we had so much fun.
Ançüez. Değişik değişik balıklar var. Şu balık ne balığı ya?
I don't wanna lose your love.
Onu merak ettim ha.
I've been wishing on the stars above.
Yakından bakarız. Sırada ne var?
If I go back in time far enough, I know that I would find you.
Bir şeye benzetebilir mi? Arkadaşlar karışık balık kızartması söyledik.
Özel'in aklına uyup yemek siparişi.
Ana yemek olarak. Ve öncesinde de iki kişilik
Bundan sonra yemek siparişini ben vereyim, olur mu? Sen verme.
meze verdik.
Senin aklına
Ve gelen bu. Nasıl yiyeceğiz biz bunu?
Çatal yok. Çatal.
Afiyet olsun.
Saw you paint a picture of a face that wasn't even close to mine. I know I shouldn't be in love, but it's so hard to move on. You haven't changed, you've stayed the same. But if you did, I'd still love you anyway. I'd give you the world like I promised I would.
Even though you wouldn't do the same.
Merhabalar arkadaşlar. Alghero'dan çıktık otoparktan. Bir saat geciktirdik ama herhangi bir ceza görmedik. Sardinya'daki en büyük sorunlardan bir tanesi çöp sorunu. Çöp kutusu bulamıyorsunuz çoğu yerde. Aralardan geçerken köylerden falan böyle çöp kutuları oluyor. Onlara atıyoruz. Bakalım gideceğimiz yere bir yarım saat daha var. Orada tekrar görüşürüz. Herkese La Sposa herhalde öyle bir yer. Tam da adını bakamadım. Gece buraya geldik. Bir otoparka yerleştik. Yine çok yakın ama sahile. Park for Night sayesinde çok güzel bir yer bulabildik. Sakin. Bu plajın özelliği girişi rezervasyonla oluyor. Kişi başı şu anda Eylül'ün başında ücret 3,5 euro. Kuzey tarafında, Adanın kuzey tarafında İspanyol esintileri var. İsimlerden de anlaşılabileceği üzere. O zaman görüşmek üzere.
Arkadaşlar şurada çok bembeyaz bir martı var. Böyle kaçmaya çalışıyor. Burada da biz sahildeyiz. Şurada da tam denizimiz var. Evet. Böyle. Çok güzel. İşte birazdan gireriz bize. Ne?
BİM'den aldığımız 15 liraya aldığımız şu şemsiye nereleri <laughs> gördü?
Bence dünyanın en şanslı şemsiyelerinden biri olabilir.
Vallahi BİM sağ olsun. Aktüel. Neyse arkadaşlar, ben size buranın sahilini biraz göstereyim. Şuradan dolaşayım ben, şöyle yürüyüp geliyorum arkadaşlar. Siz bekleyin burada. Şöyle. Sardinya'nın en meşhur plajlarından bir tanesi burası. Gördüğünüz üzere.
La Pelosa'dan
Ama bence Sardinya'nın en güzel beachlerinden biri.
hangisi en güzel beachlerde?
Ha, şöyle kuzeydekiler de çok güzeldi. La Calorista,
Mari Ermi de güzeldi.
Calaganone, Cala Goloritzé.
Rengi çok güzeldi oralardan.
Oralar da güzeldi ama buralarda hem arabayla ulaşabiliyorsun hem de o kadar temiz, o kadar güzel, çok iyi korunmuş. Etrafında hiç yüksek bir bina, otel vesaire yok. Böyle çirkinlikler olmadan güzel doğanın içerisinde o beyaz, turkuaz, mavi suda vakit geçirmek insana keyif veriyor tabii ki. Gelen insanlar da öyle oluyor.
Evet, tertemiz.
5 yıldızlı otel konseptine gelmedikleri için o sakinlikte, o taşkınlıktan uzak. Ben çok sevdim. Bilmiyorum genel olarak.
Arabada giderken içemez misin? Geçen sefer belki.
Ben geçen seferki gibi yaparız ama şey yapalım, orada bir şey boşaltalım.
Sinek giriyor içeriye. Pelosa'dan ayrılıyoruz. Bakalım. Castelsardo istikametinde devam edelim. Ama bu gece orada kalmayız. Bir akşamını gezelim oranın. Nasıl oluyormuş görelim Castelsardo'nun. Sonrasında gece kalacak yerimiz yok daha bakalım. Nerede yatacağımız belli değil.
Yatacak yerimiz yok. <laughs>
Ama işte karavan olması güzel bir şey. Ya çek bir yere yatıyor değil mi? Niye zorlanıyoruz ki? Niye düşünüyorsun yani? Dünyanın her yerinde bir yer bulabiliyorsun ki önemli olan güvenli bir yer olması gerekiyor. Evet, yurdumuza selamlar. Çok uzaklardan. Castelsardo'ya geldik. Gece şimdi.
Benim telefonu aldın mı?
Aldım senin telefonda. Karavanı şöyle bıraktık. Şurada bir dondurma bakalım. Dondurma yiyelim. Şu kalenin yukarıdan çekimini yapayım. Sonrasında gece kalacak yere bakacağız daha. Neredeyiz?
Gelateria Dolce Borgo.
Doğru. Sardo, Castelsardo'da dondurmacı.
Gelateria Dolce Borgo.
4.8 mi almış senin?
4.8 almış.
Buonasera.
Konu Alıyor.
Ah, proprio in fondo lo mettiamo?
Annem dört taneli alıyor.
Grazie.
Parme, kone, mirtoe, yoğurte, marakuya.
Ne oldu?
Marakuya. Trieste'ye kadar çıktık. Saçlarımı düzeltiyor Özümcüğüm.
Herkese selamlar. Isola Rossa. Dün akşam geldik buraya. Şöyle yani şirin bir yazlık kasabası gibi. Ama biz burada başka bir koya gelmek için buraya geldik. Karavanı buraya park edelim. Buraya koyacağız. Yaklaşık 30 dakika uzaklıktaki başka bir beach'e gideceğiz. Buranın kuzey taraflarında meşhur sahillerinden bir tanesi olan bir yere gideceğiz. Tekrar görüşürüz. Neresi burası? Spiaggia di Li Cossi diye gidiyoruz arkadaşlar. Arabayı park ettik.
Anne Likosif.
Yaklaşık bir yarım saatlik bir yürüme yolu var. Manzara da şu.
Likos. Baba Lisa.
Nerede? Yürüyüşe başlayalım bakalım.
Baba.
Biraz da merdiven var. Manzara gerçekten muhteşem. Ve karşınızda Cala Li Rossi mi? Evet.
Denizden geldik. Ne vakti? Duş vakti. Özüm Hanım sıcak suyla yıkanıyor.
Baba.
Buradan ayrılacağız. Yemek başka bir yerde yiyelim dedik. Daha serbest bir yer. Ondan sonra yarın sabah da oradan ayrılırız. Bu gece orada yatarız. Yemek yiyeceğimiz yerde. Yarın sabah Teknomat'a uğrarız. Bir ip almamız lazım. Güneşlik perdemiz için. O koptu. Bir yerde tamirleri yaparız. Ben hazırlandım. Karavanı bağladım. Kontrolleri yap. Bizimkiler ne yapmış bakalım, hazır mı? Arkadaşlar ne durumdayız?
Hazırız. Topladık, sabitledik içeriği. Şeyleri kaldırdık, yıkadıklarımızı falan.
Tebrik ediyorum. Kapatıyorum arkayı o zaman.
Sivrisinek alacağız ha.
Hadi hadi çok çok. Okey. Bir daha. Kapat kapat. Burada ceylan falan da var değil mi? Geceyi geçireceğimiz köye geldik. Agius diye bir yer. Sardinya'nın ortasında, yani orta kuzey kısmında bir köy. Burası da oranın parkı. Büyük taşlardan, kayalardan oluşuyor ve ceviz ağaçları var. Geceyi burada geçireceğiz. Yemeğimizi hazırlayalım. Yiyelim. Yarın sabah bir drone çekeriz olmadı. Biraz şarj edeyim drone'u. Yukarıdan da bir gösteririz. Güzel, sessiz bir yer. Kameradan görünüyor mu? Bakın orada keçiler var. Özüm, keçilere bakmak ister misin babacığım dışarıda?
Yüklendiniz resmen.
Ya ben alayım diyorum. Ben niye alamam? Aa, böcek. Anne böcek var.
Yok <laughs> artık.
Your desire, wings of a butterfly, eyes of a tiger, whatever you want, baby, your fighter. I'm a little confusing me in the park. You're perfect as you are.
Neredeyiz?
Neredeyiz? Sardinya'dan dönüyoruz. Dönüş yolundayız. Bitirdik tatil.
Dönmek üzere, <laughs> bitirmek üzereyiz. Dönüş yolunun son dakikalarındayız. Evet, merakla beklediğimiz Sardinya tatilini çok hızlı tükettik bir hafta. Nasıl geçti anlamadık ama çok güzel geçti.
Her gün bir koyda geçirdik. Neredeyse bir tek şey Mari Ermi'de gece gittiğimiz için, ertesi gün de kamp alanına girdiğimiz için 2 gün kaldık. Geri kalan bütün tatillerde
Ama şöyle kaldık dediğimiz Mari Ermi'ye gece 2 gibiydi girdiğimizde. Yani aslında bir işte civarında.
bir de
Hiçbir şey görmedik yani. Ertesi günü orada geçirdik. Ertesi geceyi de orada geçirdik ve ayrıldık. Ama Mari Ermi de güzel bir yerde. Kitesurfer'ları izledik gün batımında. Öyle bir zevkiniz, merakınız varsa muhteşem bir yer izlemek için.
kitesurfing yapıyorsanız, başlayacaksanız,
Evet, kitesurfing yapıyorsanız, <laughs> başlayacaksanız, <laughs> gaza geldiyseniz öyle.
başlamadıysanız da başlayabilirsiniz oraya sonra.
Evet, orada başlayabilirsiniz. Gerçekten keyifliydi izlemek gün batımında. Genelde de gün batımında geliyorlar herhalde rüzgardan dolayı. Güzeldi, keyifliydi. Onları da izlemiş olduk.
How the shot, she gonna how the shot, on, sag, how you can be a lover or a fighter, whatever you desire. Love like a one the desire, wings of a butterfly, eyes of a tiger, whatever you want, baby, choose your fighter. Yeah. Choose your heart. Oh, Choose your fighter. Mikrofon yok. Ay, özür dilerim. Unutmuşum. Mikrofon takmayı. <laughs> İsterseniz bir tane martı var. Burada biz varız. Şurada da tam deniz var. Karşılarda adalar var. Hiç görmedi mi? Daha gitmediğimiz hiç. Öyle. İşte. <coughs> Babiş koş konuşsun. Size sahilde oynamanıza izin vermezse bir tane bardak alın ve sonra içine kum doldurun ve sonra oynarsınız. Benim yaptığım gibi.
Biz sana izin vermiyoruz mu oynamana?
Orada izin vermediniz oynamama.